Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün kutunun içinden ne çıkarsa oynuyoruz.
Evet, sadece ben oynuyorum.
Bunda sadece Mustafa oynuyor. Şimdi gözünü kapat.
Elini oynamıyor.
Gözünü kapat. Güzel kapat. Buradan görüyorsun ama. Düzgün kapat. Kapat kapat.
Tamam mı?
Daha değil. Koyuyorum, bekle.
Şimdi.
Hayır.
Sana tamam diyecek.
Az kaldı, bekle. Tamam, koydum. Hangisi? O mu? Aç bakalım.
Vay, en sevdiğim.
Bunda ne vardı bir bakalım. Ne vardı sence?
Limon tuzu.
Hayır.
Ne bileyim ben.
Bak.
Abo sirke.
Hadi gözünü kapat. Sıradakine geçiyoruz.
Hep ben bunu seçeceğim.
Kapat gözünü.
Sen ayağını gördüm geçerken.
Bekle. Açma sakın.
Tamam mı?
Tamam, hadi bakalım. Aç bakalım. <laughs> Biber çıktı.
En sevdiğim.
Bunda da ceviz vardı. Artık bu gitti. Onu yiyeceğim. Hadi bakalım.
Acı mı?
Bilmiyorum.
Ufacık ucundan ısırabilirsin.
Ufacık ısırsan yeter. Tamam hadi.
Şimdi yemedim daha.
Ama bir daha ısır, olmadı bu. Isır. Küçük ısır. Şimdi hadi
Zehir zehir arkadaşlar.
kapat gözünü. Hızlıca koyayım. Hadi Mustafa'cığım seç. Aç bakalım.
Kek!
Ver hadi bakalım. Ye. Tamam. Bunda ne vardı? Bak. Of, bu da acıydı.
Evet.
Hadi gözünü kapat. Sıradakine geçiyoruz.
Boş çıkma var mı?
Ne?
Boş çıkma var mı?
Yok. Boş çıkma yok.
Kapat gözünü. Hadi bakalım. Seç. Aç bakalım.
Bu ne?
Limon. Bunda tata.
Yaladım al.
Ver hadi. Kapat.
Yine de limon da güzeldi. Alttan nefes alıyorum ben.
Ablacığım. Hadi Mustafa seç. Hangisini seçiyorsun?
İnci minci kim çıkarsa onu yiyeceksin.
Aa, patates çıktı. Bunda daha güzel vardı ama. Tamam.
Kabuğunu yediriyorlar bana.
Hadi kapat gözünü.
Tamam mı?
Tamam değil. Bekle.
Şimdi
Tamam.
İnci minci kim çıkarsa onu yiyeceksin.
Tatlı çıktı.
Bunda ne var? Bakayım. O ben
Al bakalım. Hiç açmak istemiyorum biberi görünce. Ye bakalım.
ısırık aldım.
Tamam.
Ceviz varmış bir de içinde.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.